Moda sadece estetik değil, strateji işidir. Perakende koleksiyonu belirleme ve uygulama eğitimimiz tam da bu noktada devreye giriyor. Bu programda öğrencilerimize yalnızca tasarım yapmayı değil, markayı anlamayı, hedef kitleyi tanımlamayı ve koleksiyonun ticari yönünü yönetmeyi öğretiyoruz. Gerçek bir koleksiyonun nasıl oluşturulduğunu deneyimleyerek öğreniyorlar. Trend analizi yapıyor, sezonluk koleksiyon hikayeleri oluşturuyoruz. Renk, tema, malzeme bilgisi, hatta fiyatlandırma stratejileri. Tüm bu adımlar onların sektöre hazır bireyler olmasını sağlıyor. Kursun sonunda öğrenciler artık sadece tasarımcı değil, aynı zamanda stratejik düşünen yaratıcı profesyoneller haline geliyor. Çünkü günümüzde moda sadece güzel tasarımdan ibaret değil. Sürdürülebilirlik, marka dili, dijital pazarlama gibi konularla da iç içe olmak gerekiyor. Moda tutkunsa, vizyonunu geliştirmek istiyorsan bu eğitim tam sana göre.